Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Backrooms gibi bir şey çekeceğiz. Çok değişik. Bir sürü şey var. Çevrim dışı yapıyoruz. Biz kaydolmayacağız. Tövbe tövbe, bu ne ya? Tek oyunculuğu seçiyorum ben arkadaşlar. Hayatta kalmazsan... Aa, Backrooms burada. Heh. Arkadaşlar Backrooms gibi bir yere geldik. Zaten görürsünüz. Aa, köpek olmuşuz. Anam, köpek olmuşuz ya lan biz. Adam yerlerime koşuyor adam. Gel bakayım. Adam koşuyor, adam koşuyor, adam koşuyor. Herkesi öldürmem lazım. Arkadaşlar Backrooms'u onu da hiç bilmiyorum. Direkt Backrooms yazdım. Arkadaşlar bu videodan sonra Car Parking'de e, ücretli para alacağız. Ücretli para alacağız. elli beş milyon alacağız ve bir sürü araba alacağız kendimize. Adamlar orada. Evet arkadaşlar, Car Parking'de video çekeceğiz bu, buna. Bu videodan sonra yayında olacak o da. Gel. Gel. Ah, sıkıldım ya, anam anam konuştum. Tövbe tövbe, bu kim ya? Ne, Sandbox'ta Backrooms'a girelim. İnşallah oyuncu seçiyor. Ya bu ne ya? Canavar olmuşuz. Ay. Aa, tamam tamam. Yem canavarın işte. Allah. Bunlar kim ya? Olmak istemiyorum ben. Aa, bir sürü harita varmış. Ben bilmiyormuşum. Bakalım nasıl bir yermiş arkadaşlar. Güzel mi? Allahu Ekber, bu ne ya? Aa! Bu kim lan? Den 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 den. Nasıl bir kedi?
Şimdi kedi Allah. Telefonda on iki tane oyun var. Telefon bir azıcık kasıyor ya. on iki oyunu da ben yükledim. Hepsiyle video çekil gelecek. Car Parking mi dersin, Valorant mı dersin? Valorant diyorum işte. Zula Zula. Ha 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 ha. Ben niye böyle ağzı açık bir kedi oldum ya? Adamlar nerede? Ben adamları göremiyorum. Ya çok kötü. Hayatta kalmaya girelim bir kere, ne olacak ki? Aa, bunda da backrooms var. Allah Allah. İnşallah oyuncu seçiliriz ya. Vallahi oyuncuyum. on iki tane oyun yükledik diye azıcık kaç. Arkadaşlar ben niye zıplamayı açıyorum? Çünkü bu oyunu oynarsanız en zıplamayı açıp çok hızlı koşuyorsunuz. Canavarlar sizi yakalayamıyor. Canavarlar yok. O kimdir? Oha! Of kaslı. Of sen ne kadar çok kaslısın. <gasps> Tövbe tövbe. Allah bu, bu Suriyeliler kim ya? Oh, kedi geliyor, kedi geliyor, kedi geliyor. Kaç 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 kaç. Aa yine kedi. Kaç kaç kaç. Çıkmaza girdik, çıkmaza girdik. Arkadaşlar çıkışı hiç bilmiyorum. Kedi oradaydı. Nam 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 nam. Ne oldu ya, kim? O Suriyeliler kimdi ya? Suriyeli be. Aa Suriyeli. Abi sen Afgan, abi sen mülteci, abi sen bana karışma. Suriyeli. Siz Suriyelisiniz. Aa zıplamadan da kaçabiliriz ki. Zıplamadan da hızlı koşuyoruz. Allah. Allah. Bu şişkin komik surat. Aa Afgan sen abi. Abi sen Afgan, abi sen Afgan. Abi söz bir şey yapmayacak ben. Aa. Öldük ya. Neyse. Oo, yine çıkacak ya. Kapat.
My goofy uncle is holding me captive and forcing me to watch Crispy Concord videos.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
My buddy, Quintalius Bongrooms.
Sen kimsin? Afgan mülteci. Afgan. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Bu videoyu kısa çekelim. Car Parking geliyor çünkü. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.